Herkese merhaba. Bu seneki karavan tatilimize sizi de misafir etmek istedik ve biz yolculuğumuza daha şu anda başlamış iken yolda çok fazla bir macera bizi tabii ki beklemiyor. Çünkü çocuklarımız çok uslu bir şekilde arkada yatarlar. Hep soruyorlar işte nasıl oluyor bu kadar diye. Çocuklarımız sakin, tatlış tatlış arkada yatarlar. Hatta Kurtimo bu tarafta ilerleyen zamanlarda size onlarla ilgili de görüntü paylaşıyor olacağım. Ve bizi izlemeye devam edin.
200 metre sonra sola dönün.
Fırtınalı bir Ege sabahından hepinize günaydın. Şimdi birazdan tabii ki keçi sevmeye gideceğim. Ama onun öncesinde bu dalgalı ve denizli duruma bir bakın istedim. Hadi gidiyoruz. Geçen sene bu <laughs> sazlıkların içinde şöyle şeyler görmüştük. Böyle içlerine girip böyle <laughs> pozlar veren insanlar vardı ama yani sazlıkta da yapmayın şunu Allah aşkına yani. Ay kim gelmiş? Ay bizle birisi gelmiş. Çok yakışıklıymış. Kakaolu kek miymiş? Ballı mıymış? Neymiş? Biz de keçilere geliyorsun şimdi. Sana sevgi cezası verdik. Tek köyü bizden daha iyi biliyor tabii. Bu bir de bekler sıkıştırılsın diye bu. Ay bir de bekler. Ay bir de bekler. Oy, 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 oy. Orada Jennifer duruyor. Jennifer 35 yaşında. Sevilmeyi çok seviyor. Birazdan Jennifer'ın da yanına gideceğiz. Aslında daha ilginizi çekecek bir şey, onları otlatanları hep kadın görürsünüz. Videodan hatırlarsınız ki deniz kenarına kaçan keçiyi yakalamıştım. İşte o keçi burada tabii ki sevmeye geldik. O Dilek ablamın keçisi. O keçilerini çok seviyor. Bizim Kurtbeşte'yi sevdiğimiz gibi. Ay sen bebeksin sen. Ay sen tatlı mısın sen? Ay sen güzel misin sen?
Ay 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 seni yerim ya. Ay sen çok güzelsin ya. Ay pek yakışıklısın. Keçileri sevdiğimize göre sırada geriye dönüş yolunda Jennifer var. Normalde eşekleri çok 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 severim. Yani gerçi galiba sevmediğim bir hayvan yok. O yüzden de <laughs> Jennifer'ın sahibiyle dün tabii ki hemen tanıştık. Onu besledik ve dedim ki yarın sabah onu sevmeye gelebilir miyim? Her zaman, çünkü dedi Jennifer çok sever. Çünkü Jennifer sevilmeyi çok sever. Gerçekten de öyle yemek yerken yemeğin ortasında yer seviyorsan bırakıyor. Bekliyor kendini sevdirsin diye. Ve Jennifer tam 35 yaşında. Bakalım şimdi Jennifer'le maceralarımıza. Bu güzelim nar ağaçlarının içinden geçerek Jennifer'a gitmek harika olacak. Narlar oluyor üstünde aslında. Nar geliyorsa aşure de geliyor demektir. Burası da bostan bu arada. Ve Jennifer'a da bay bay dedikten sonra günümüze devam ediyoruz. Kulaklarından öptüm, kulaklarından öptüm. Ve yavaştan karavanımıza doğru ilerliyoruz. Bugün fırtınalı bir gün görmüştünüz. Ama bu tabii ki yine de denize girmemize ya da güneşlenmemize engel değil. Ne olabilir? İşte Şita'yla kurt giremeyebilir. Dün zaten Şita'nın üstünden bir dalga geçti. Böyle kocaman içine aldı. Yazık, kızım şoka girdi. Ama yine de çok eğleniyordu. Ay Parmel gelmiş, Şita'ya gelmiş. Ay bizim çocuklara gelmişler, kuzenleri bunlar.